Şimdi Duygu abla şöyle hafiften
Böyle dağıtırım yukarıdan.
Hı, aynen. Bak biraz da şöyle döktürürüz.
Ha, tabii tabii tabii. Şöyle çapraz alırım bunu.
Tamam.
Şöyle alırım.
Selam.
Ee, hoş geldiniz, buyurun.
Aa, ama yine mi sen? Beni mi takip ediyorsun? Doğru söyle. Ee, bu arada ben ne istiyorum biliyor musunuz? Bir bakarsanız.
Tabii.
Ee, ben geçen sene Paris'te bir partiye katılmıştım. Orada bana böyle bir saç yapmışlardı.
Tamam, bakayım ben. Tabii tabii yaparız. Hı hı, yaparım bunu.
Ya ben de seni çok özledim aşkım. Akşam taksiyi bırakıp eve geleceğin anı iple çekiyorum. Bu arada Hacer annemle aramız çok iyi. Annen bana bayılıyor. Ay maşallah aramız çok iyi. Ya şimdiden gelinim demeye başladı, inanabiliyor musun? Daha iki gündür sevgiliyiz ama resmen aileye girdim. <laughs> Ya. Ee, ben şimdi kuafördeyim aşkım. Hani düğüne gideceğiz ya beraber. Onun için saç provası yaptırıyorum. Hı? Ha elbisemi de aldım. Ay görünce bayılacaksın aşkım. Düğünün en güzel, en havalı çifti biz olacağız. Böyle bakanların dibi düşecek, aklı çıkacak bizi görünce. Evet aşkım. Hı hı. Seni çok seviyorum Ahmet'im, aşkım. Ya ben daha çok seviyorum. Ya hayır ben daha çok. Ya ben. Hayır ben daha çok seviyorum. <laughs> Ya şapşal mısın? Ben daha çok seviyorum diyorum. Ama Ahmet ben daha çok seviyorum dedim. Ya hayır ben. Ya ben. Ben daha çok. Uf, ama ben daha çok seviyorum. Ya hayır ben diyorum. Aşkım bence kapatalım yoksa millet burada hasetinden çat diye çatlayacak. Hayır yani bir şey olacağından değil de ben aşkımıza nazar değer diye korkuyorum.
Artık ama.
Al, al bunu buradan.
E, e, Samet! E, Hayır sen kapat aşkım.
Samet!
Ben kapatamam önce sen.
Hay tamam kapayın artık biriniz ama. Birinizden biriniz kapayın, anladık aşıksınız. Yeter ama bize de değil mi Duygu abla?
Tamam kapattım. Ne bağırıyorsun ya? Allah Allah. Ee, arkadaş biraz gergin galiba. İsterseniz bir Melisa çayı bir şey ikram edin de biraz rahatlasın. Yazık. Allah'ım ya of, dünyanın en güzel şeyi sevmek ve sevilmek.
Duygu abla sen bana soğuk bir su getir. Böyle kocaman bir bardakta getir.
Su, su getireyim. Ee, e, Samet, Samet, e, su, su soğuk olsun. Soğuk olsun su. Hı hı.
Evet, soğuk su doğru tercih. Ferahlarsın.
Bum, hadsiz.
Ee, kızlar, ben sizin tam olarak ne istediğinizi anladım. Ee, merak etmeyin, onu halledeceğim. Düğünden birkaç saat önce gelirseniz düğüne kadar saçlarınız hazır olacak.
Yalnız benim işi biliyorsunuz biraz uzun sürecek. Sonuçta benimki arkadaş kadar basit bir şey değil.
Ee, <laughs> e, tabii, tabii ben sizi daha önce alırım.
Ben gideyim o zaman. Ha bu arada canım ben buradan markete gideceğim. Eğer peşimden geleceksen haberin olsun.
Tamam canım, tamam sağ ol.
Bye. Azra, Azra'cığım, Azra'cığım.
Ya Duygu ablacığım bırak şu haline bak ya. Neler diyor bana duymuyor musun?
Ay Azra tamam.
Vallahi ben bunu mahallede sıkıştırırım Duygu abla.
Ay
Ben seni var ya. Ben seni bulacağım ama ben seni.
Azra, aa, saçmalama.
Ya ne bu ya? Hayret bir şey ama.
Senin gibi bir kıza hiç yakışıyor mu?
Aşk olsun ya.
Aa.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.